Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşların üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, Peygamber Efendimiz'in şerefli arkadaşlarından Medineli Useyd bin Hudeyr radıyallahu anh, Peygamber ikliminde yetişmeye başlıyordu. Peygamber Efendimiz'e iman etmiş, imana aşka dönüşmüş, bir ömür boyu Efendimiz'in yanında yer almış bir yiğit mümindi. Peygamber Efendimiz'in Medine'ye hicretinden sonra Üseyd artık Efendimiz'in çevresinde bir İslam insanıydı. Onunla ilgili söylenen şuydu. O daha çok iki yerde görülürdü. Ya Allah yolunda kılıç salladığı, ok attığı, atını şahlandırdığı cihat meydanı ya da bütün varlığıyla kilitlenerek okuduğu Allah'ın kelamıydı. Hazreti Üseyd'in sesi çok güzeldi. Hazreti Üseyd bir bilgeydi. Mananın derinliklerine inendi. Edebi incelikleri çok iyi bilendi. Onun gönlünde bir ses, bir okuyuş yankılanır dururdu. Uhud'da şehit düşen, Medine'ye İslam'ı anlatan Musab bin Umeyr'in ilk karşılaştıklarında okuduğu Kur'an'dı. Musab'ın kalplere nüfuz eden tatlı sesi, Musab'ın içli içli Kur'an okuyuşu, ayetlerin manalarına göre vurgular yapışı, harflerin, kelimelerin tane tane dökülüşü. Hazreti Musab'ın Kur'an okuyuşu, bazı sabah esintileri gibi kalpleri okşardı. Kalpleri ürpertirdi, kalpleri ayağa kaldırırdı. Hazreti Üseyd, Kur'an-ı Kerim'in tadını Hazreti Musab'tan almıştı. Üseyd'e göre en tatlı, en etkili, en güzel Kur'an okuyanlardan biriydi Musab bin Umeyr. Kur'an-ı Kerim okumak onda bir özlemdi, onda bir hasretti. O sürekli ortam arardı. Tenahalar bulmak isterdi. Gönlünce bir mekan bulmak peşinde olurdu. Her şey ortam isterdi. Ortamı olmadan hiçbir şeyin tadı olmazdı. Üseyd bir ortam bulursa hemen Kur'an okumaya başlardı. Ayetler dilinden kalbine inerdi. Ayetler Allah'tan geldiği gibi kalbine iniyor hissederdi.
Üseyd'e göre Kur'an okumanın en etkin ortamı gecelerdi. Geceler sessizdi, geceler sakindi. Üseyd biraz dinlensindi, biraz uyusundu. Hemen kalkardı. Ruhu uzun uzun uyumasına müsaade etmezdi. Ruhu Kur'an-ı Kerim isterdi. Ayetlerin oluşturduğu ortamı isterdi. Ruhu Kur'an iklimi isterdi. Ayetler ruhu nasıl ürpertirdi? Ayetler ruhu nasıl sarsardı? Ayetler ruhu nasıl kıvama getirirdi? Mümin çok iyi bilirdi. Ayetler ruhun öz suyuydu. Ayetler ruhun biricik gıdasıydı. Ruh ayetlerle inşirah bulurdu. Ruh ayetlerle anlamlar dünyasına pervazlar açardı. Ruh fizik dünyadan metafizik dünyaya açılırdı. Ruh ayetlerle melekut alemine yolculuk ederdi. Ayetlerin geldiği alemle akraba gibiydi. Ayet-i kerimede öyle buyuruluyordu. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle kıvama gelir. Üseyd geceleri kollardı. Geceleri bir ip gibi çekerdi. Bu durumsa yalnız Üseyd'e özgü değildi. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşları benzer duyarlılığa sahiplerdi. Onlar geceyi bir sevgili gibi kabul ederlerdi. Geceyi özlemle beklerlerdi. Onlar derinden derine bilirlerdi ki kulun işi Allah'laydı. Kul için için Rabbi ile söyleşirdi. Rabbi ile dertleşirdi. Rabbi ile söyleşmenin en etkin zemini Kur'an'dı. Kur'an iklimine varmanın en etkin vakti ise geceydi, gecelerdi. El-Müzzemmil suresinin 6 ve 7. ayetlerinde muhakkak ki geceleyin ibadet etmek daha tesirlidir. Kur'an okuyuşu bakımından daha elverişli bir tilavet sağlar. Zira gündüz vakti sana uzun bir meşakkat vardır. Yine El-Müzzemmil suresinin 20. ayetinde ise Ey Resulüm! Şüphesiz Rabbin senin gecenin 2/3'üne yakın kısmını, bazen yarısını, bazen de 1/3'ünü yatmadan ibadetle geçirdiğini ve beraberinde bulunanlardan bir topluluğun da böyle yaptığını elbette biliyor. Furkan suresinin 64, 65 ve 66. ayetlerinde müminlerin özellikleri anlatılıyordu. Rahman'ın has kulları onlardır ki, gecelerini Rableri için secdeye vararak ve kıyama durarak geçirirler ve şöyle derler: Rabbimiz, bizden cehennem azabını uzaklaştır. Doğrusu onun azabı gelip geçici değil, devamlıdır. Orası cidden ne kötü bir yerleşme ve ikamet yeridir buyuruluyor. Peygamber Efendimizin şerefli arkadaşlarının geceleri özenle kolladıklarını biliyoruz. Bilinen bir şeydi. Geceleri müminlerin evinden arı uğultularına benzer sesler gelirdi. Müminler geceleyin Kur'an iklimlerine giriyorlardı. Kur'an-ı Kerim okuyorlardı, ayet ayet, sure sure okuyorlardı. Sahabe-i kiramın bu gece okuyuşları dışarıya bir arı uğultusu şeklinde yansıyordu.
Gecelerden bir geceydi. Üseyd evinin arkasındaki avlusunda oturuyordu. Oğlu Yahya yanı başında uyuyordu. İleride ise cins Arap atı vardı, direğe bağlıydı. Atının bakımına özen gösterirdi. Zira cihat meydanlarında bu cins Arap atı kükreyen bir aslan gibiydi. Sanki Üseyd'in emrinde bir tank gibiydi. Gece sessizdi. Aydınlık bir geceydi. Gökyüzünde yıldızlar salına salına bir akış halindeydiler. Ay geceyi gündüz etmiş gibiydi. Aydınlık, berrak bir geceydi. Üseyd geceyi, gökyüzünü, yıldızları uzun uzun seyretti. Her şey ne kadar güzeldi. İçi güzelliklerle doluyordu. Kalbinin derinliklerinden Kur'an okuma iştiyakı geliyordu. Euzu'ya Besmele'yi yavaş yavaş okumaya başladı. Bakara suresinin başından başlıyordu okumaya. Elif, La, Mim. O kitap ki onda en küçük bir şüphe yoktur. O takva ehli için bir hidayet rehberidir. O Allah'a ilişkin derin bilinç sahipleri için bir yol haritasıdır. Onlar gaybe inanırlar. Namazlarını hakkıyla eda ederler. Kendilerine verdiğimiz mallardan Allah yolunda infak ederler, harcarlar. Onlar sana indirilene de senden önce indirilen kitaplara da iman ederler. Ahiret gününe de kesinlikle inanırlar. Gecenin sessizliği, gecenin güzelliği, yalnızlık hissi, yükselen duygular ve ayetlerin böyle bir ortamda tane tane okunuşları. Üseyd öylesine güzel okuyordu ki bütün varlığını ayetlerle bütünleştiriyordu. Üseyd Kur'an-ı Kerim okurken sesi sanki derinlerden geliyordu. Ya da maddesiyle, manasıyla, ruhuyla, bedeniyle okuyor gibiydi. Ses bütün varlığından geliyor gibiydi. Hafiften bir rüzgar vardı. Tatlı tatlı esen bir rüzgardı. Üseyd'in o tatlı sesini, o etkili okuyuşunu rüzgar alıyor, yavaş yavaş uzaklara götürüyordu. Onlar sana indirilene de, senden önce indirilen kitaplara da iman ederler. Ahiret gününe kesinlikle inanırlar. Ayetini okurken birden atı ürpermeye başladı. Atı ön ayaklarını havaya kaldırıyor, bağlı olduğu ipini koparırcasına asılıyor, at yerinde duramaz oluyordu. Üseyd atın halinden endişelenmişti ve okuyuşunu kesiyordu. Az sonra da at sakinleşiyordu. Atı iyice sakinleştikten sonra Üseyd radıyallahu anh kaldığı yerden tekrar okumaya başlıyordu. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeredirler. Kurtuluşa, feraha erenler de ancak onlardır.
At yine harekete geçiyordu. Ön ayaklarıyla havaya daireler çiziyordu. Belli ki atı harekete geçiren bir durum vardı. Üseyd tekrar susuyordu, at da sakinleşiyordu. Bu durum birkaç kez tekrar ediyordu. Üseyd Kur'an-ı Kerim okurken at hareketleniyordu, susunca da sakinleşiyordu. Atın uyuyan oğluna zarar vermesinden korkuyordu. Atın ipini iyice bağlamak için kalkarken gözü semaya yönelmişti. Gözlerin görmediği güzellikte bir bulut görünüyordu. İrkilmişti. Hayatında bu denli güzellikte bulutu ilk defa görüyordu. Bulut giderek ışık seline dönüşüyordu. Sonra bu güzellik yükselerek kayboluyordu. Sabah olmuştu. Üseyd radıyallahu anh heyecanla gördüğü olayı Peygamber aleyhissalatü vesselam anlatıyordu. Efendimiz aleyhissalatü vesselam ise onlar meleklerdi ya Üseyd, seni dinliyorlardı. Okumaya devam etseydin belki de insanlar da göreceklerdi, gözlerden saklanmayacaklardı buyurdular. Bu bir Kur'an iklimiydi. Rabbani iklimdi. Müminin iklimiydi. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.